Evet, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Bugün de arabacıların en sevmediğimiz, yaptığımız hareketlerden, en tasvip etmediği hareketlerden bir tanesi filtreleme. Böyle arabacı oturmuş koltuğunda duruyor, durduğu yerde trafik sıkışmış, adım adım ilerliyor, yanından motorlar vızır vızır geçiyor.
Gel vazgeç.
Motor işinden ha.
Ha. Vallahi yüzünü güldürürüm.
Bak buna gülerim işte. Sen bırak.
Arabacılığı bırak.
Bizim ortamımız daha şen.
Böyle benzin yakan kukalarla trafikte motosiklet arenası konseptini canlandırıyoruz kendi çapımızda. Sabah sabah kaza olmuş bir araba Şile yolunu kapatmış. Böyle bize de atraksiyon, heyecan, adrenalin dolu bir sürüş ortaya çıkarttı.
Bu ne trafik be?
Çok hızlı gitmiyorum, şey yapmıyorum. Zaten hani filtrelemenin de belirli bir şeyi vardır. %10 hızlı gidersin, şey yaparsın. Bazı noktalarda biraz gidiyoruz ama onun haricinde hani bir de duran trafikte filtreleme yapmak biraz daha mantıklı. Hani ilerleyen araç sağa sola kendini atmak isteyebiliyor. Hani öyle bir noktada kollayacaksınız ki hani artık trafikten umidini kesmiş, sağda da gitmiyor, solda da gitmiyor diye düşünecekler. Hani bu sefer de kapı açılabilir. Ona dikkat etmek lazım. Hani baktığın zaman riski de yok değil. Ama bu hareketi seviyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Çok da kar da getiriyor. Motosikletin bir mana da katıyor ona. Bir zaman avantajı sunması babında. Hani böyle şey olmayan, normalde aralarınıza girip şey yapmak istemeyiz ama ya bu yolda emniyet şeridi yoktu. Şöyle en sol şeridin bir sağ tarafındaki aradaki boşluktan böyle biraz akıp gidiyoruz bu şekilde. Tabii yolda giderken kimseye de kornayla vesaire rahatsız etmiyoruz. Bazılarını görüyorum ki yani çok önemli bir şey var. Sanki böyle bir herkes ona yol vermek zorunda. Hani bunu adab kuralları içerisinde yaparsak hani sağ, sol taraf şey sağ taraftan yol vermiyor musun?
Vay amık be.
Tamam, geçerim, sol sinyalimi veririm. Sol tarafından geçerim. Boşluğu nerede bulursam oradan geçerim. Hani biraz da o bağlamda da böyle ne kadar manevra, ne kadar eğlence o kadar güzel. Hani o kadar da zaman kaybına şeye bakmamak lazım. Onun haricinde yani insanlar, çoğu da insanların da yol vermek konusunda yani ısrarcı değiller. Veriyorlar da sağ olsunlar. Hani hatta hani kolluyorlar bile bazı durumlarda. Onlara şey yapmadan ama güvenmeden kendi kendini koruyabileceğin bir hızda gidebilmek, her beklenmedik duruma karşı da temkinli olmak önemli.
İki ayna yan yana gelirse geçme. O bir sıkıntı var orada. Bu filtreleme esnasında yani arabalar böyle yanları boş olacak. Ne de böyle yan yana olacaklar. Böyle aynaları aynı hizada olacak. Yanı boş olduğu zaman böyle zikzak yapıp şey yapıyorum. Onlardan uzaklaşmaya çalışıyorum. Hani üstüme kırarlarsa falan. Hani ben de o esnada aynı doğrultuda hareket edeyim ki kurtarmam kolay olsun şekliyle. Böyle bir slalom şeklinde ilerliyorum. Ama yan yana da durdukları zaman bu sefer iyice yavaşlaman gerekiyor. Aynalar engel oluyor çünkü. O sebepten dolayı ne aralarında yanları boş olsun ne de tamamen birbirleriyle aynı hizasında gitsinler. O zamanlamayı ayarlayacaksın. Uygun bir zamanda kaptıracaksın gazı, basacaksın, gideceksin. Ne yapıyor öyle? Ne oluyor öyle? Ne oluyor öyle? Ha, geç geç geç. Sağ tarafta Makanzi var sanki. Oğlum ben burada hiç böyle bir trafik görmemiştim. Lan. Lan. İyice daraldım burası. Sol tarafta ha kaza olmuş. Ondan ötürü. Neyse dur. Şöyle sağa doğru akalım da sağdan akış var. Geçsin kamyon. Buradan akarız işte. Ha işte bu. Evet, böyle böyle trafikten sıyrıldıktan sonra, trafiğin içinden geçtikten sonra şu filmdeki gibi hissediyor kendini.
He's mine! Very well.
Evet, motosiklet böyle insana böyle süper güçler veriyormuş gibi bir algı var, şey var. Ama büyük güç, büyük sorumluluk demek. Yani yarın düşünen kahraman olamaz diye bir söz var ama pek onu şey yapmayın, dikkate almayın. Motorda her zaman emniyetli bir şekilde sürmeye gayret edin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.